Bir milletin ilerlemesindeki temel taş çocuklardır. Çocuklara gereken değeri verirseniz, ilgiyi, şefkati gösterirseniz onlar da bir gökkuşağı edasıyla geleceği renklendireceklerdir.
Gözlerinizin görmediğini, doğadaki bin bir rengi keşfedemediğinizi ya da yürüyemediğinizi, gönlünüzce koşamadığınızı, fikirlerinizi ifade edemediğinizi, tek başına yemek yiyemediğinizi, güzel şarkılar dinleyemediğinizi, sevdiklerinizin sesini duyamadığınızı hiç düşündünüz mü? üç Aralık Dünya Engelliler Günü, her gününü böyle yaşayan bireylere karşı olan sorumluluklarımızı bir kez daha hatırlatıyor ve neler yapabileceğimizi düşünmemiz için bize fırsatlar veriyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti sosyal bir devlet olmanın gereği olarak engelli, özel ilgiye muhtaç ailelerimize her zaman yanında olmuş, destek vermiştir.
Dünya çocukları ne değerli varlıktır. Bizim için çocuklar mutluluktur, barıştır.
Beşi bir mi? Hepimiz farklıyız. Beş parmağın beşi bir mi? Tek yumruk yapılınca ne güzel.
Özel gereksinimli çocuklarla sokakta, pazarda, markette, okullarda daha az karşılaşıyor olmanız bu çocukların sayısının düşük olmasından değil, bu çocuklara sağlanan toplumsal yaşama girişim olanaklarının sınırlı olmasından kaynaklanıyor.
Sevgiyle paylaşmak, paylaşmalı her insan, güçlü ve mutlu, paylaştıkça çoğalır insan.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur vizyonuyla devletimizin sağladığı olanaklarla engelli bireylere sağlanan eğitim olanakları ikinci seviyeye gelmiştir. Bu olanakların artmasıyla birlikte kendi ayakları üzerinde durabilen, topluma daha çok entegre olabilen ve kendine yeten engellilerimizin sayısı da artıyor. Uzunköprü Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak öğrencilerimizin kendi Bilgi, yetenek, becerilerinin farkında olduğu, yarınlara umut ve güvenle bakmalarını sağlayacak bir ortamda eğitim görmelerini sağlıyoruz.
Barışacak duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım.
Bizler kararlı bir şekilde durarak, ne istediğimizi bilerek, kimsenin yapamazsın önyargısına kulak asmayarak engellilerin hayatın içerisinde daha çok yer almasını ve bağımsızlaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bugünü kendi yapabileceklerimizin ve gücümüzün farkında olduğumuz, geleceğe umutla bakabildiğimiz bir gün olması dileğiyle. Herkese sağlıklı yarınlar diliyorum.
Asılı bu iş hepimizin işi. Bu hepimizin ortak bir parçası. Biz engellilere ne kadar yaklaşırsak, kalplerimizdeki engelleri ne kadar kaldırırsak, önümüzdeki yolu da o kadar aşmış oluruz. Bu programı hazırlayan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.